Bundan iki yıl önce bir on Kasım günü Anıtkabir'e gittim. Beni Türk hekimlerine emanet ediniz diyen Gazi Paşa, gelmişken beni bir muayene et çocuk dedi. Tabii paşam, neyiniz var dedim. Kemiklerim sızlıyor, tüm kemiklerim sızlıyor çocuk dedi. Yaşantımda bir hekim olarak hiç bu kadar utandığımı anımsamıyorum. O gün Gazi Paşa'mın bu derdine çare bulmadıktan sonra huzuruna çıkmamaya ant içtim. Not, alıntı değildir.
Nereden bilinebilirdi Selanik'te doğan mavi gözlü bir bebeğin bir milletin kaderini değiştireceği? İşte onun adı Mustafa Kemal Atatürk'tü. elli yedi yıllık ömründe sadece vatanını, milletini ve bayrağını düşündü. bin dokuz yüz otuz sekiz yılı on Kasım'da saat dokuzu beş geçe gözlerini kapattı. dokuzu beş geçe çalacak olan sirenden rahatsız olanlar, problem kulağınızda değil, kanınızdadır. Paşamı saygı, minnet ve özlemle anıyoruz. Rahat uyu paşam, mekanın cennet olsun.